İstanbul Büyükşehir Belediyesi, koronavirüs ile mücadele amacıyla uygulanacak tedbirler kapsamında raylı sistem tarifesini yeniden düzenledi. Buna göre, sabah 10 akşam 8 saatleri dışında kalan yasaklı saatlerde metro, fünikuler ve tramvay seferleri izinli vatandaşlar için 15 dakika aralıklarla yapılacak. Koronavirüs ile mücadele amacıyla uygulanacak tedbirler, bugün saat 8'de devreye girecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, hafta sonları uygulanacak sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle raylı sistem tarifesini yeniden düzenledi. Metro, fünikuler ve tramvay seferlerine hafta içi hali hazırda uygulanan çalışma tarifesiyle devam edilecek. Hafta sonu ise 6 ila 9 ve 8 ila 12 arasında izinli vatandaşlar için seferler 15 dakika aralıklarla devam edecek. 9 ve 10 saatleri arasında otobüs sayısı artırılacak. Sabah 10 akşam 8 saatleri arasında da hafta sonu normal tarifesiyle çalışılacak. Hafta içi mevcut tarifeyle yapılacak teleferik seferleri. Hafta sonu ise sadece sabah 10 akşam 8 saatleri arasında hali hazırdaki hafta sonu tarifesiyle gerçekleştirilecek.